Erciyes Dağı'nda efendim zirve faaliyetimizin hemen uç noktası olan 3917 metreye ulaştık. Şu an muazzam bir manzaraya vuku buluyor kıymetli dostlar. Gördüğünüz gibi Kayseri ayaklarımızın altında. Bir tarafta İncesu, Kızılören kasabası, bir tarafımız Develi, efendim Tomarza. Şöyle muazzam bir güzellik var. Evet, gördüğünüz gibi kıymetli dostlar, buzul, buz. Yani Erciyes'in buzulu. İklim değişikliği olmasa, yani iklimler biraz daha böyle sıcaklığı yoğun olmasa Erciyes'in karı hakikaten erimez. Gördüğünüz gibi vadinin içinde de alacalanma var. Burası Kayseri'den görünen ağız tarafı kıymetli dostlar. Gördüğünüz gibi şöyle zirvenin de hemen şu karşı tepenin olduğu yerde 3987 metre. Yani 3916 metre olan zirveden az bir şey daha uzun olan, gördüğünüz gibi hakikaten dokunmak gerekiyor. Muhteşem bir manzaraya vuku buluyor kıymetli dostlar. Her şeyle çok güzel. Gece yarısı 3'te, gece yarısı 3.03'te başladığımız zirve faaliyetimiz sabah saat 07.18 itibariyle 3987 metre zirvesine ulaşmış bulunuyoruz kıymetli dostlar. Gördüğünüz gibi Erciyes'in karı da efendim şöyle soğuk soğuk efendim aşağı doğru, şöyle aşağıdaki obalara doğru efendim İncesu, Kızılören kasabasına doğru görünen efendim güzelliklere doğru görünen yerlerde karlar kalmış kıymetli dostlar. Evet, şöyle muhteşem bir manzaraya biz de dokunmak istedik. Güzel bir atmosferin içerisindeyiz. Aşağı yukarı 51 kişilik dağcı ekiple birlikte güzel bir atmosferin içerisindeyiz kıymetli dostlar. Evet, Erciyes'ten herkese selam olsun.